Selam dostlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Önümde gördüğünüz gibi Elden Ring'in DLC'si Shadow of the Erdtree'nin koleksiyon sürümü var. Biraz gecikti bu açılım. DLC çıkalı bir ayı geçti tabii ki. Nerede abi bu video diye sorarsanız, öncelikle daha önceden belirttiğim gibi bir önceki videoda iş sebebiyle ülke dışındaydım. DLC çıktığı zaman şahsen daha başlayamadım bile DLC'ye. Ki en sevdiğim oyunlardan biridir Elden Ring. İkinci olarak bu koleksiyon sürümünün üretiminde içinde bir sanat kitabı var, artbook var. Bir gecikme yaşandı. O yüzden koleksiyon sürümü de bir nebze gecikti. Daha fazla bekletmeden o zaman bu kutuyu hemen açıyorum. Evet, önde Messmer'ın sembolü, yılanlar, yanında içerik, Messmer heykeli, sanat kitabı. O kadar. <laughs> Çok büyük bir koleksiyon sürümü değil. Fall from Grace yeni bir hikaye. Empyrean Miquella tarafından yönlendirerek oyuncular karanlıklar, gölgeler diyarına bırakılır. Place obscured by the Erdtree where the goddess Marika first set foot. Marika'nın ilk adım attığı diyarlar. Burada yine sembol. Evet. Burada zaten görebilirsiniz. Önce kutulamışlar, sonra sanat şeyini artbook'u koymak için açıp kapanmış. Evet. Burada bir karton üzerinde kartona bağlı. Digital soundtrack, oyun müziklerinin dijital halini indirmek için kod. Bu da DLC'nin kodu. Video çıktığında ben bunu kullanmış olacağım. <laughs> Kusura bakmayın. Hani boşuna heyecanlanmayın. Evet. Artbook'umuz. Burada bu sanırsam trailer'lan kadarıyla Miquella olması lazım. Yine fazla spoiler vermeden şöyle rastgele rastgele geçeceğim. Güzel bir şey var. Kağıt kalitesi var. Bazen parlak kağıda basıyorlar. Ben artbook'u sevmiyorum. Parlak kağıtta şeyi batırıyor biraz. Resimlerin kalitesini düşürüyor hafiften.
Böyle mat basılması bence daha doğru. Bazı karakterler, silahlar, düşmanlardan bir kısmı. Bunları zaten trailer'ı izleyenlerin aşağı yukarı bileceği şeylerdir. 38, 39, 40 sayfa diyelim. Ve son olarak da Messmer the Impaler heykelimiz gelecek. Başka bir şey yok değil mi? Yok. Evet. Yılanlar tabii ki eksik olmaz bu kutunun üstünde. Kutu aynı oyunun kendisinin koleksiyon sürümü gibi. O koleksiyon sürümünü burada açmamıştım. Ben kanalı başlatmadan önce çıkmıştı. Açılır kayar kapak şeklinde yapılmış. Böyle hop. Elden Ring Shadow of the Erdtree. Burada da Messmer heykelimiz var. Hey maşallah. Biraz boylu poslu gelmiş. Peki. Dikkatlice çıkarıyoruz. O zaman yüzünde çok bir detay yok. Yılan, arkasındaki kaskı, pelerini tabii ki Pure Arts yapmış. Altında görebildiğimiz gibi Elden Ring Shadow of the Erdtree, Bandai Namco logoları mevcut. Şöyle odaklanabilirse göstereyim. Yani çok çok detaylı değil. Zaten hani koleksiyon sürümlerinden beklenilecek heykelin kalitesini biliyoruz. Burada da diğer kılıcı var. Bunu biraz daha kutunun kendisi arka plan oluyor. Hani göstermek ister, sergilemek isterseniz direkt heykeli buraya koyup bu arka plan olarak sergilenebiliyor. Biraz boş olmuş arka plan. Normal koleksiyon sürümüne göre ama önemli değil. Yine de güzel. Şimdi yani zaten bunun herhalde oturabileceği, ha şöyle diğer eline mi geçiyor diyecektim.
Öyle değilmiş. Bakalım bunun bir şeyi var mı? Şu şekilde oturuyor olması lazım. Evet. Mızrağını tamamlamış olduk böylece. Bir hemen şeyle karşılaştıralım. 2 saniye izninizi isteyeyim. Onu da getireyim. Koleksiyon sürümünden çıkan Malenia heykeli. Ay, kırmayalım da şimdi. Buraya koydum. Şuradan hemen gelip alıyorum. Malenia. Evet. Getirdik. Malenia dostumuzu da şu kutuyu bir çekebilirsem. Şöyle ikisini de göstereyim. Ciddi bir boy farkı var. Bu oyunda böyle mi gerçek, herhalde ona göre ayarlamışlardır diye düşünüyorum. Hani sadece birini büyük yapmış olmak için yapmamışlardır tahminen. İkisini bu şekilde kapıştırabiliriz. Malenia ve Messmer. Kim alır? Yorumlara yazın düşüncenizi. Duyduğuma göre DLC çok çok zor. Başlayamadığım için dediğim gibi bilmiyorum ama göreceğiz. Malenia baya baya zorlamıştı çünkü yani oyunlardaki en zor, FromSoft oyunlarındaki en zor bosslardan biri. Bana göre işin en zoru ama Sekiro'dan Malenia da baya baya kasmıştı. Evet, bu açılış bu kadar. Şunu not alacağım arkadaşlar. Bu artbook'u köşeye ayırıyorum sizin için. Bunu şu anda değil ama ileride çekilişle vereceğim. Kanal biraz büyüdüğü zaman, son zamanlarda çekilişlere çünkü hep aynı kişiler katılıyor. Biraz daha artmasını istiyorum katılımın. Kanal büyüyüp çekilişler biraz daha çekişmeli olduktan sonra bu artbook'u hediye edeceğim birinize. O yüzden eğer hızlıca çekilişe varmak istiyorsanız arkadaşlarınızla paylaşın lütfen kanalı. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.